Fransızlar Adana'yı istila ettiğinde o zaman dedem gençmiş, 15 yaşında.
Evet.
İşte sap arabasından geliyor, kontrol ediyor şeyi. Kışların nerede ne varsa oradan geri gidiyor ama sap arabasına süngürlerden şey yapıyor, ayağında şey yapıyor.
Zedeliyorlar.
Zedeliyorlar. Gene de ona dayanarak hepsini öğreniyor, gidiyor bizim köyün çetelerine.
Hangi köy bu?
Beyceli köyü.
Beyceli köyü. Oranın milli mücadele eden köylü çeteleriyle Fransız
Beyceli köyü askerlerinin yerini öğreniyor, bombalar, mühimmatlarını öğreniyor. Ondan sonra şey yapıyor yani.
Karakola sabotaj yapıyorlar.
Sabotaj yapıyorlar.
İmha ediyorlar cephanelikleri.
Evet.
Büyük bir zarar veriyor.
Evet.
Beyceli'nin büyük